Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapacağız? Tabii ki de PES'te kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün PES'te top açılımı yapacağız arkadaşlar. Real Madrid ve Manchester City top açılımı yapacağız. Tam altı yüz MyClub harcayacağız. Umarım istediğimiz oyuncular gelir diyoruz ve top açılımımıza başlayalım. İlk olarak Real Madrid'den başlayalım arkadaşlar. Kimi istiyorum buradan? Buradan arkadaşlar Courtois'ı isterim. Eden Hazard'ı çok istiyorum. Ee, sonra bir de Sergio Ramos, bir de Toni Kroos olursa onu, onları istiyorum. Haydi bakalım, bismillah dedik. İlk top açılımımız gelsin. Açtık bakalım. dokuz numaralı formasıyla kim geliyor? Tabii ki de tahmin ettiğim kişi Karim Benzema. Her zamanki gibi dediğim gibi arkadaşlar, her Real Madrid top açtığımda Karim Benzema'yı mutlaka bulurum. Üstten bir şeye baktım arkadaşlar. Evet. Geçtik ikinci top açılımımıza. Benzema da fena değildir, iyidir yani de ama işime yaramaz yani. Bende bir sürü forvet oyuncusu var. Geçtik bakalım ikinci top açılımımıza. Umarım bunda istediğimiz biri gelir. Eden Hazard'ın gelmesini çok istiyorum gerçekten. Harika bir oyuncu. Ben PES'te zaten e, hak ettiği yere almadığını düşünüyorum arkadaşlar. E, adam en fazla doksan altı ya da doksan yedi geliyor. Bence çok az. Benzema'ya lazım ki yani hani Hazard en az doksan sekiz olması gerekiyor bana göre.
I am the king and will not be.
Yani kim geliyor? yedi numaralı formasıyla
I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king and will not.
Eden Hazard'ı bulduk arkadaşlar.
Uh.
Çok iyi. Reis'i bulduk hocam. Harika. Başka açmayacağım arkadaşlar. Zaten pek işime yarayacak kimse yok. Courtois da olursa olur, olmazsa olmaz. O yüzden açmayacağım. Geç Manchester City'ye. Buradan arkadaşlar tabii ki de kimi istiyorum? Her zamanki dediğim gibi buradan e, Manchester City'den Kevin De Bruyne'yi çok isterim. Sterling'i isterim. Bernardo Silva'yı çok isterim. Ee, başka da istediğim kimse yok. Bir de şu sağ bek oyuncusu gelirse çok iyi olur. Ee, Walker de gelirse çok iyi olur arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah dedik. İlk topumuza başladık. Açtık.
Daha fazla PES videoları görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her videoda dediğim gibi. Arkadaşlar pek fazla video atamayacağım bugünlerde çünkü okullar açılmak üzere. Büyük ihtimalle ben de gideceğim okula, o yüzden okullar açılırsa e, video artık bir haftada iki haftada bir atabilirim.
Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot.
O yüzden haftalık e, videolar
Drop it like it, drop it like it, drop it like it's hot. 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 Drop it like it, drop it like it, drop it like it, drop it like it, drop it, drop it, drop it, drop it.
on Kevin De Bruyne geliyor.
Pimps in the crib, ma.
Evet, Sterling yok arkadaşlar. Olmaz. Başka işime yarayacak bir şey var mı? Yok gibi diyor. Yani başka yok arkadaşlar herhalde kadroya dahil olabilecek biri. E, hadi şey için açayım, Sterling ve Walker için iki tane daha açarım arkadaşlar. Sterling gelse çok iyi olur aslında. Aynen abi, Sterling çok iyi olur. Haydi bakalım. Gittik İngiltere'ye. Kim geliyor diye. Haydi hocam patlat bir Walker, patlat bir Sterling. Sağ ayaklı biri geldi. beş numaralı forma e, Stones mu geldi abi? Stones'a benzettim. Aynen Stones geldi. Temiz oyuncu muydu? Değildi. Şu Real Madrid'deki topu da açacağım arkadaşlar ya. Ee, Sergio Ramos gelirse iyi olur aslında. Courtois da gelirse çok iyi olur. Onun için açmayı düşünüyorum. O yüzden açacağım Real Madrid'den. Haydi bakalım. Umarım e, Ramos ya da Courtois'yı buluruz. Kaleci aslında ihtiyacım yok ama kalede Ter Stegen var doksan beşlik. Ben savunmacı bir kalecim olsun isterim yani. Savunmacı daha iyidir. Bir de Courtois uzun boylu. Ter Stegen o kadar uzun değil ama Ter Stegen de iyidir. Tavsiye ederim size kullanmanızı. Yok. Kim geldi? on yedi numaralı formasıyla. Oğlum bu kim ya? Vasquez mi geldi? Aynen Lucas Vasquez geldi arkadaşlar. İşime yarayacak bir oyuncu mu? Değil. Boşa gitti My Club'ımız. Hadi son topumuzu da açalım City'den. Hadi be. Hadi Walker çık gel aslanım ya. Sen lazımsın bu takıma hadi. Son top açılımımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim burada. Gerçekten iyi bir top açılımı oldu gerçi yani. Eden Hazard'ı bulduk. Kevin De Bruyne'ü bulduk. İstediğimiz isimler onlar. Bir de buna bize bir Walker ya da Sterling patlatırsan City toplarından güzel olur. Gerçekten fevkalade bir top açılımı olur yani. Ama bizde o şans yok tabii ki de.
Sağ ayak on numaralı formasıyla Agüero geldi. Ben de ikinci Agüero oldu arkadaşlar. My Club'lar çöp oldu. Çöp yine. Başka açabileceğimiz bir paket var mı? Yok yani buradan kimine e, haftanın oyuncularından kim varmış? Haftanın oyuncularına pek bakmadım ama burada aralarından en iyisi Martinez falan yani. İşime yarayacak kimse yok. Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi daha fazla PES videoları abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Sizleri seviyorum. Bye bye. Michael.